Nedeniyle bizlere sonsuz destek veren değerli izleyiciler, profesyonel bir gazeteci, profesyonel bir yazar, profesyonel bir yönetici olarak mevcut ölçütlerimiz içerisinde, mevcut imkanlarımız içerisinde Türkiye'nin durumu 21 Aralık'tan 26 Aralık'tan sonra aslında Ocak, Şubat, Mart aylarını belki biraz daha böyle gözümüz kapalı geçiririz ama Nisan, Mayıs, Haziran gibi sahanın hareketlendiğini, sınırlarımızın artık daha hareketli olduğunu, sınırlardaki hareketlerin dış çeperlerinde kuvvetlenen dış güçlerin Türkiye içerisindeki iç güçlerle nasıl beraber olduklarını izlemeyi çok istediğiniz için siz bunu kabul ediyorsunuz. Kabul etmeyin diye yalvarıyorum size. Nasıl kabul ederiz diyeceksiniz bana. Birlikte kuvveti, Kuvvayı Türk'ü, büyük şerefli cepheyi Kuvayi Milliye ruhunda yapmak zorundayız. Sizlerle beraber. Sizsiz olmaz. Onun için hepinizi ocaklara bekliyorum. Onun için hepinizi Hüseyin Hakkı Kahveci Facebook beğeni sayfası, Twitter, Instagram ve LinkedIn'de takibe davet ediyorum. Aynı şekilde ocaklarımızın resmi sayfalarında da takibe davet ediyorum. Gerçi cezam bitmeye yakın ama ben Instagram ve Twitter'dan paylaşacak olduğum bilgileri yine paylaşıyorum. Efendim şimdiden Nardugan Bayramınızı kutluyorum. Bundan sonraki yayınlarda da kutlayacağım. Nardugan Bayramı gelene kadar. Hepinizi çok seviyoruz. Nasıl mı yapacağız? Güne korkma diye başlıyoruz efendim. Bizim frekansımız korkma. Madde 2, biz cesuruz. Biz bir kere Türk'üz. Ya atalarımız kadar cesur olacağız ya da cesur olacağız. Kimseden korkmayız. Verilecek bir can borcumuz var, onu da veririz. Biz hiç kimsenin taklidi değiliz. Mevcut durumda Atatürk, Türk, Türkçü, Atatürkçü falan filan söyleyen hiçbir yapıyla bağımız yok. Olmaz, olamaz. 20 senedir Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu hale getirilirken hiçbirisinin bu işi engellemek yönünde bir katkısı olmadı. Fikir olarak bizim fikirlerimizin ancak takipçisi olabilirler. Ya da gelip üyesi olabilirler. Bizim fikirlerimizi taklit edemezler. Biz ayaktayken, biz hayattayken, biz varken bizim fikirlerimizi yok Atatürkçü Düşünce Derneği, yok bilmem ne ocağı kullanamaz. Kullandırtmayız. Bu bir ahlak meselesidir. Ahlak meselesi olmayan zaten Atatürkçü olamaz kardeşim. Onun için ben şurada 4 dakika sonra canlı yayını bitireceğim. Hepinize Sonsuz teşekkür, sonsuz sevgi ve saygıyla bağlıyız. Ocaklarımızda tabii ki eksiklerimiz var. İnşallah genel merkezimizi kurduktan sonra faaliyetlerimiz daha huzurlu, daha rahat gidecek. Buradan yönetim kurulunun değerli üyelerine, il başkanlarına ve bizi izleyen tüm vatandaşlarımıza sonsuz teşekkür, sevgi ve saygılarla www.atabeytürkocaklari.com üzerinden üyelik, il beyliği açılışı, il başkanlığı müracaatları, tabii biz bunların hepsini değerlendiriyoruz. Gerzeğin birisi demiş ki sosyal medyadan üyelik dağıtıyorlar. Bu kadar gerzek işte bunlar. Bu kadar cahil bunlar. Ama çapımız çok fazla olduğu için biz bu çapsızlarla çok fazla muhabbete ya da muhattabiyete girmiyoruz. Geçen aylarda neler yaptıklarını hepiniz gördünüz. Rezil kepaze oldular mahkemelerde. Şimdi sayfalarında yazıyorlar. Daha büyüğü geliyor. Bunlar birinci dalgaydı. 5 dalga var kişi başı. 5. dalgaya kadar, ayakları yerden kesilene kadar o mahkemelere 5 ayrı dosya gitti. Herkesle hesabı olan benimle görecekse ben de hesabımı görecektim. Ben hukuka başvurdum. Onun için sıkıntı yok. Ben onlara da bir şey demiyorum. Kim kullandıysa, kim onları kullandıysa onu söyleyecekler. O isme o mahkemelerde ulaşılacak. Hep beraber göreceğiz. Ulaşılmazsa 2021'de bu mahkemeler yeniden tazelenir. Gider paramızla açarız ama illaki ulaşırız. Bizim bundan geri vites yapmamız mümkün değildir. Öyle teyyare cemiyetli kılıklı tiplerin arkadan boş atarlarına gelmeyiz. Biz Atatürk'ün bizzat kendisiyiz. Kendi deyimiyle söylediği gibi bütün Atabey Türk Ocakları'nın üyeleri, bütün Atabey Türk Ocakları'nın destekçileri hepsi Atatürk'tür efendim. Tekrar hayırlı geceler diliyorum. Var.